Manevi eksiklikler mutsuzluğun sebebi midir?
Tabii ki ben her gün dışarı çıkıyorum, bakıyorum. Filinta gibi, aslan gibi genç kızlar var. Canlarım benim, ben bir tanesinin mutlu olduğunu görmüyorum. Ya bir kere bir genç kız beğenilmekten çok zevk alır. Bir genç kızın en çok hayatta hoşlandığı şey beğenilmektir, sevilmektir. Beğenilme isteklerini kaybetmişler. Sevilmek istiyor, seveni yok. Yani şimdi beğenilmeyince sevme de olmuyor. Beğenilmeyi yasaklamışlar genç kızlara. Çirkin göstermişler. Yani eğer beğenilecek haldeyse bir genç kız, çok kötü bir tavır içindeymiş gibi gösteriyorlar. Yani sanki ahlaka uygun olmayan bir şey yapıyormuş gibi. Yani kirli bir şey yapıyormuş gibi gösteriyor. Güzel olmayı, temiz olmayı. Bakımsız. Mesela saçları keçe gibi. Eli yüzü bakımsız, makyajsız, bitap, sapsarı, sadece bir tişört giymiş, bir de pantolon, lastik ayakkabı sokağa çıktıysa o natürel olmuş oluyor. Doğal kız olmuş oluyor. Ben doğallıktan yanayım diyor. Ya dünyanın doğal olduğunu düşün. Dünya yaşanmaz olur mu? Ne demek doğal yani? Ağaçlar, bitkiler doğal olur. İnsan doğal olmaz. Kur'an onun için indiriliyor bize. Doğal olsak biz bambaşka bir şey olurduk. Saçımız sakalımız birbirine karışırdı. Doğallık diye bir şey yoktur. Kur'an'ın çizgisi içerisinde biz kendimizi mükemmelleştireceğiz. Hem güzelleştireceğiz, ruhen ve bedenen de mükemmel hale getireceğiz.
Allah her mescit yanında zinetlerinizi takının buyuruyor.
Evet. Ya bütün Kur'an ayetleri güzelleşmeye esas alıyor. Bak mescitlere giderken zinetlerinizi takının. Mescit ne demek? Toplantıya giderken, bir araya gelirken, Müslümanlar bir araya gelirken zinetlerinizi takının. Yani en güzel elbiselerinizi, en güzel kıyafetlerinizi giyinin, tertemiz, bakımlı, süslü gidin diyor Allah. Açık ayet.